Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Survivor All Star 2022 şampiyonu Nisa Bölükbaşı yarışmayı karakter kazandı dedi. Herkes kendi gibi olsaydı yarışma içinde farklı yerlere gidebilirdi. Batuhan kendine boşuna zarar verdi. Tatlı zeki bir çocuk. Konseydeki konuşmalarıyla alakası yok. Eğer öyle davransa final koltuğunda oturabilirdi. Bazı kadın yarışmacılar kadın şampiyon istiyorlardı ama kendileri olsun, başka kadın değil. Kimileri örümcek gördüğünde bağırıyordu. Ben seviyordum. Bu da Survivor'ın bir parçası değil mi? Eski yarışmacılardan falan Nisa yatarak şampiyon oldu gibisinden laf atanlar oluyor. Bir kere oyuna çıkmadım diye herkes bir algı ve insanı düşürme peşinde. Sözlerini söyleyen Nisa Bölükbaşı yarışmayı karakter kazandı dedi. Sizce haklı mı? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olup kanalımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.